Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bulutlu bir gün ve bulutlu bir günden sizlere seramdan çıkarmış olduğum, yağmur suyunun altına bırakmış olduğum sukulentlerimi paylaşmak istiyorum. Sukulentlerim şu anda bu durumdalar. İstedikleri suyu, yağmur suyunu aldılar. Onları elbette sulayabilirdim ama yağmurun suyuna çıkarmak benim daha çok işime geldi ve dahası sukulentler yağmur suyunu çok seviyorlar arkadaşlar. Biliyorsunuz kış boyunca sadece kışın başında bir kere sulamıştım. Onu da yağmur suyuyla sulamıştım çünkü yağmur sularını biriktiriyorum. Ama depremden dolayı yaklaşık 2 ay kadar susuz kaldılar. O yüzden onları tekrar hem topraklarını doldurdum hem de onların yağmur suyu almasını sağladım. Genel durumları bu şekilde. Bakın bunları da göstermeden geçemeyeceğim. Şunlar da bu şekilde. Şunu buradan alma ihtimalim çok yüksek. Onun yerine farklı bir şey ekmek istiyorum. Bakın bunları da bu şekilde kaplara doldurdum. Su almaları için. Çünkü bunlar peyzajlardaydı arkadaşlar. Peyzajlardan hepsini söktüm, çıkardım. Her an taşınacakmışız gibi hazırlıklar yaptım. Bakın şimdi onları seraya tekrar alacağım ki burada bakımlarını yaptıklarımı karıştırmayayım diye. Ondan sonra da daha güzel bir form alırlar. En azından bakımlarını yapana kadar. Bakın burada da sizinle beraber kellesini almış olduğum en güzellerimden Rambo. Bunlar dökülmüştü biliyorsunuz, aşkın gözyaşları. Şunlar da sizinle beraber ektiğim, diktiğim sukulentler. Şuna bakar mısınız arkadaşlar, renklerin güzelliğine, yağmuru görünce harika bir form aldılar. Ve bunları sizinle paylaşmak istedim. Bu da özel türlerimden biri. Bakın ne kadar güzel olmuş. Ve bundan bebeklerin arasında 3-4 tane gördüm. Çok mutlu oldum arkadaşlar. Şu renklerin güzelliğine bakın. Siyonuma bakın. Bebek dolu üstü arkadaşlar. Bunları çoğaltmam gerekiyor. Bunu budamıştım. Bakın budadığım yerden bir sürü bebek verdi ve budadıklarımı etrafına dikmiştim. Albert Baynes'im. Urla Pink'im, rengine bakar mısınız? Harika görünüyor arkadaşlar. Ve burada sizinle beraber dikmemiştim aslında bunları. Ama Bunları depremden hemen önce dikmiştim aslında. Bakın bu şekilde. Bu gördüğünüz Rambo arkadaşlar. Yapraklarını kopardım. Çoğalmasını istiyorum çünkü. Bende ondan sadece bir tane var. Şunlar bu şekilde. Otlarını temizlememişim arkadaşlar. Bunlar otlarını temizleyeceğim tabii. Yeni gelen arkadaşlar için de bir açıklama yapayım. Depremden dolayı arkadaşlar zamanım olmadı ama elimden geldiği kadar. Bakın bunun otlarını mesela yoldum. Bunun içine şu küçükleri yeni ektim arkadaşlar. Depremden kurtardıklarım bebeklerden. Aralarında özel türler var. Onları ayrı dikmek istemedim. Buraya aldım ki karıştırmayayım, kaybolmasınlar. Bu şekildeler. Şimdi sizi şu güzelliklerime göstereyim. Bu ısırgan otu arkadaşlar ve çok kötü ısırıyor. Gerçekten çok kötü ısırıyor. Ama onları da bir güzel toparlayacağım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzeller arkadaşlar. Bakın bunlar da size çekmiştim. Dikenler tacı, Polluxum, Lilacina. Pollux'la çok karıştırıyorum Lilacina'yı. Sanırım bu Pollux olması gerekiyor. Bunları da yağmura çıkardım arkadaşlar. Bakın bunlar dökülmüş aslında. Bunlar da ekim dikim işlerini yapacağım elbette. Bakın suyu görenler biraz coştular çok şükür. Bu da hepsi kırılmıştı, dökülmüştü. Bunu hemen diktim. Bakın bebekler vermeye başlamış bile. Gübrelerini de vereceğim Allah izin verirse. Gübre temin ettim. Gübre şerbeti vereceğim onlara arkadaşlar. Benim sukulentlerim gübre şerbetini çok seviyorlar. Bu da son setim arkadaşlar. Bu kurumuştu. Üstünü komple budadım. Bakın bir sürü bir sürü bebekleri oldu. Şu da kırılmıştı. Bakın buraya koydum ve çok şükür köklendiler ama henüz dikme işlemini gerçekleştirmedim. Bakın bu şekildeler. Bu ne yazık ki güneş vurmuş arkadaşlar döküldüğü yere, devrildiği yere. Bu görmüş olduğunuz Granovia. Bu da Granovia. Bunların bakımını tabii ki yapmam gerekiyor. Bu da sedum türlerinden en sevdiğim sarı sedum. Bakın bu da lunguas, trompet. Buna böcekler gelmiş arkadaşlar. Salyangozlar gelmiş. İlaçlamasını yaptım. Dökülen yapraklarını kopardım ve bakın bir sürü yağmura çıkardıktan sonra bir sürü bebekleri oluştu. Luensis çok güzel bir renk aldı. Ayenlumlarımı oraya aldım arkadaşlar. Yağmur suyuyla beraber coştular. Bunlar da sarkan türleri. Şöyle bir askılığım vardı. Hepsini içine astım. Suyu aldıktan sonra bakın hepsi renkleri yerine geldi çok şükür.
Bu da Crassula. Springtime. Bakın üstü çiçek dolu arkadaşlar. Çok güzeller. Allah'ıma bin şükür. Bakın bu da dökülenlerden, henüz bunu dikmedim ama dikme işlemini elbette ki yapmam gerekiyor. Şuraya kırılan sedum, ayımları dikmiştim. Onlar da köklenmişler. Yağmur suyunu görünce de harika renk aldılar. Burada yakut kolyem arkadaşlar. Bakın çok güzel bir şekil aldı. Bu da Verigata Crassulam. Çok güzel arkadaşlar. Harika görünüyor. Şurada bir tane krasulam var. Onu göstermek istiyorum. Yağmur suyuyla beraber görüyor musunuz nasıl bir hal aldı? Çok güzel oldu arkadaşlar. Harika görünüyor bence. Aşağıda özel tür leş kaktüslerim var. Bu şekilde krasulalarım var. Şurada da salon bitkilerimden kalanları gene yağmur suyuna çıkardım. Balkonumun ön tarafından aldım. Bakın. Çok güzeller arkadaşlar. Şunlara bakar mısınız? Hülya'cığım seni çok ama çok seviyorum. Kucak dolusu sevgiler. Öpücüklerimi yolluyorum. Bahçedeki çıkardığım çiçekleri merak etmişti. Ne durumdalar diye. Onun için öyle bir video çekmek istedim. Sevda Feri'ye ayrıyeten teşekkür ediyorum. Sevda Çankaya'ya teşekkür ediyorum. Kanalı olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Bu zor günlerde bana çok destek oldukları için Allah hepsinden dolu dolu razı olsun. Allah'ım ne muradınız varsa versin. Ama şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlar ya da yeni gelen arkadaşlarımız, arkadaşlar beğeni yaparsanız çok ama çok mutlu olurum. Videolar öneriye çıkması için öncelikle beğeni alması gerekiyor videomuzun. Videolarım izleniyor ama neden bilmiyorum, beğeni almıyor. Beğenmiyor musunuz yoksa <laughs> onu da merak ediyorum. Bakın şurada da Efe püskülüm tomurcuklarını açtı. Ama garibim henüz bakımı yapılmadı. Bunun da bakımını yapmam gerekiyor. Bir sonraki videoda size bebeklerin durumunu da göstereyim. Bahçedeki çiçekler şu anda bu şekilde. Sakız sardunyalarım çok kötü durumdalar. Onlar için de ayrı bir video çekerim sizlere. Bunlar da ortancalarım ve zambak türlerim. Bugünkü videom bu şekilde oldu. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olur, bildirim zilini açarsanız tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.